Yaşlanınca bana bakacaksın mı? Ne? Dönerse senindir, dönmezse hiç senin olmamıştır.
Cappuccino.
Ayran. Merhaba. Say hello Efişko. Biz gidiyoruz. Düştük yollara. Düştük yollara. Nereye gidiyoruz Efişko?
Kar haftasına.
Kar haftası ne ya? Kar tatiline gidiyoruz arkadaşlar. Her yerimiz eşya, çanta. Tabii arabaya binmek kolay olmadı. Nasıl bir süreç geçirdik? Biraz ara verelim, görün o nasıl hazırlanmışız. İzleyin bakalım, kolay mı olmuş, zor mu olmuş, analık nasıl bir şey. Her tatile giderken aynı bu modda çanta hazırlıyorum. Daha kaç gün var? Çarşamba, perşembe, cuma. Of yani 3 gün var ama 3 gün önceden başlıyorum ben. İlla ki arkadaşlar unuttuğunuz bir şeyler oluyordur. Oh, bu ya. Çok becerikliyim. İnanılmaz becerikliyimdir ya. Müthişim bence bu konuda. Paslanıyordu az kalsın bu pandemide bir şey yapamamaktan. Valizimizi indirdik arkadaşlar. Her tatile gitmeden bir rutinim var. Size bundan bahsetmek istiyorum çok sıkmadan. Bir adet kalemim var. Bir adet defterim var. Buna her şeyi tek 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 yazıyorum. Yazıyorum çünkü yoksa unutuyorum. Anaysanız, babaysanız, ana değilseniz, genç kızsanız, neyseniz her neyseniz tatile gitmeden yazın. Ben bir de biraz daha detaycı olduğum için mesela şimdi tatile gidiyoruz, ne yapmaya gidiyoruz? Değil mi? Yaz tatili ayrı, kış tatili ayrı, bahar mevsimi ayrı, neyse. Şimdi ben burası kar tatili olduğu için ben buraya listemi yapıyorum arkadaşlar. Kar tatiline gidiyoruz ama kar malzemeleri değil. Kardan adam yapacağım. O kardan adama ne takacağım? Onları düşünüyorum. Otelde ne yapacağız? Oteldeki şeyi muhtemelen şeyli, küvetli. Küvetli olduğu için aradım oteli, öğrendim. Küvetli olduğu için Efişko'ya köpük yapıyorum ben her küvetli otelde. Bayılıyor. Akşamları mışıl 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 uyuyor. Şimdi kardan indikten sonra sıcak bir duş ona da iyi gelecektir. Köpük alacağım. Su oyuncakları alacağım yanına. Kar tatili bakar mısınız neler yazmışım? Ben hep böyle yazarım. Ben hep böyle her şeyi yazarım. Karda, suda, otelde neler yapacaksam hepsi malzemelerini koyacağım. Hadi başlayalım.
Şimdi çok eğlenceli bir tatil olacak arkadaşlar. Şimdi ben neler koydum tek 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 göreceksiniz. Hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Çok hızlı hızlı hareket ediyor olacağım. Kaçırmayın neler koyduğumu. Tamam mı? Zaten tatil boyunca göreceksiniz kullandığım malzemelerden neler koyduğumu. Oh! Çok havaya girdim ya. Ben her tatilde böyle bir havaya giriyorum. Sonra tatil dönüşü yine kül kedisi. Ben acılar kadınıyım. Alıyorum. Yine kül kedisine bağlıyorum. Neyse çok konuştum. Hadi bavul yapalım. Şimdi şöyle problemlerim var. Sadece bir geceliğine gidiyoruz. Cuma kalacağız. Cumartesi iki geceliğine özür diliyorum. Nedir bu kadar kaos? Nedir bu kadar karışıklık? İşte huyumu da pek sevmiyorum ya. Böyle şeyim işte. Her şey dört dörtlük olmalı. Her şey eksiksiz olmalı. Neyse şöyle yaptım. Sırt çantasına ihtiyacım var. Kayarken sırtıma takmam gerekecek. Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Benim alacağım bütün çantalar kahverengi. İşte valizim ayıptır söylemesi. Louis Vuitton kahverengi. Bu ayıptır söylemesi. Louis Vuitton kahverengi. Bu yalnız Louis Vuitton'un en güzel çantalarından biri. Bunu size gösterebilir miyim? İçi böyle bölmeli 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 bölmeli. Bütün kozmetiklerim falan çok güzel oluyor. Acayip güzel. Çok severek kullandığım tatlışko bir çanta. Türkiye'de var mıdır? Bence vardır. Yoksa da var.
On the track.
Bak taş.
Ve bavullarımız. Birinci çantamız.
Anne baksana benim üstüme.
2, çanta 2, çanta 3, çanta 4, çanta 5. Evet. Well done.
Anne benim üstüme tolsan.
Hazır mı çantalar?
Evet.
Evet.
Hazırdır.
Hadi bakalım. O zaman sonunda totom çıkmış bir halde. Hazırız.
Evet.
Hazırız işareti.
Hazır.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ha, çok şimdiden çok yoruldum ben. Of, yıktın her şeyi Fişko. Yıktın.
Evet, tatil alışverişimizde bunu da ekledik. Bu çok lazım çünkü. Karda bu çok lazım Efe'cim. Al bakalım. Evet, tatil alışverişinde çok lazım bir şey aldın gerçekten kar tatilinde.
Bakayım tamam.
Bravo. Bana da bunu aldırdın ya. Helal olsun sana. Klasik kar alışverişi yaptık. Of, Efe beni mahvetti ya. Aşırı yoruldum. Bir dünya para. Kar pantolonu. Her sene kar pantolonu, kar botu vıdı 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 aldık şimdi. Valiz hazırlıkları devam. Efe'yle hazırlıklar devam. Ölüyor.
İnemiyor.
Gördüğünüz gibi hiç kolay olmadı Efişko ile hazırlanmak, değil mi anneciğim? Bavullarımız vesairemiz, hazırlanışımız, hepsini izlediniz. Biz şimdi gidiyoruz. Yoldayız. Ben yol modunu açayım size. Heyecanlı mısın Efe?
Evet arkadaşlar.
Öztürk Turizm'in Ayça yolcuları. <laughs> Pop kekimiz var. Pop kek yok, rulo kat var. Sandviç yok. Chicken teriyakili sandviç var. Ayran var. Uçakta bile vermiyorlar bunları artık. Uçakta maskeni aşağı indiremiyorsun artık. Sen ne diyorsun? Efe yaşlanınca bana bakacaksın mı? Ne? Ben kendime bakarım ya. Allah razı olsun.
Bak
Besle büyüt danayı, tanımasın anayı. <laughs> Ha.
Nerede oğlum?
Ay ya, biz şimdi tıkınalım tıkınalım yol halleri. Biraz yoldan görüntüler çekeriz şimdi size. Ondan sonra da otel girişi. Yarın board yapacağız. Öbür gün de board yapacağız. Efişko özel ders alacak. Efişko ders alacak. Ben de ders alacağım. Çünkü ben böyle burun topu şey yapabiliyorum, fren yapabiliyorum. Bu arada hep böyle kar tatiline giderken arkadaşlarıma ben çok iyi kayıyorum diye hava atardım bu zamana kadar. Kuzenlerime, arkadaşlarıma. Sonra bir gidiyoruz oraya ki ben sadece şey freni yapabiliyorum. Tabii benim bu ön kaslar, bacak kasları cort ikinci gün. Yukarıda beni bırakıp aşağı iniyorlar hepsi. Sıkılıyorlar benden. Bu sefer öyle olmasın diye bundan sonra ezilmemek için, dışlanmamak için ders alacağım ben de. Topuk fren öğrenmem lazım. Arkaya düşme korkum çok fazla var. Yapamıyorum onu. Ne yaptıysam olmadı. Bakalım yine deneyeceğim. Vazgeçmeyeceğim. Burun frenden yıldım artık. Oh diyoruz, yollara düştük gidiyoruz. Ara ara görüşürüz artık. Ne haber? Bakın ne yiyeceğim şimdi.
En sevdiğim. Seyahat ederken en sevdiğim şey. Abur cubur yemek. Diyetteyim ama bir iki günlük diyetime ara vermeye karar verdim şu an <laughs> itibariyle. Kayak yapacağız. Board yaparken enerjiye ihtiyacımız olacak. Tamamen ondan. Yoksa benim şeyle alakam yok. Yani hayatım sonuna kadar şişman bir insan olarak yaşayacağım.
15 minutes later.
Vasa arası sucuk yiyeceğim arkadaşlar. Vasanın arasına sucuk koyacağım. Oldu. Şöyle bir yolları gösterelim. Benim şahane ayaklarımı göstereyim. Ayaklarım, bacaklarım. Haydi gidiyor.
Piano on the track.
Hello. Ya hello, hello. Arabada uyudu. Uyuyunca jortingen. Jortdirik, jortdirik. Biraz önce şöyle elimi tutuyordum böyle poposunu. Fort yaptı. Yemek yiyeceğiz. Hadi yemek yiyelim. Burada restoranlar açık arkadaşlar. Şehirde kapalı, burada açık şu anda. Yurt dışına gitmiş gibiyim. Ana, günaydın da et yiyeceğiz. Ve masaya oturacağız, yiyeceğiz. Garsonlar getirecek, götürecek falan. İnanmıyorum. Restorandayız ya. Nasıl bir lüksmüş. Vallahi. Yollarda açık restoranlar arkadaşlar. Çıkın çıkın çıkın. Efendim surat 5 karış. Sanki kar tatiline gitmiyoruz da pazartesi okula gidiyoruz gibi bir hali var. Bak suratın haline. Uyudu çünkü. Uyuyup uyanınca cort. Efişko cort. Say. Vallahi bilmiyorum şu anda. Restoranı anca sindirmeye çalışıyorum. Köyden indim şehir oldum resmen ya. Bir zamanlar restoranlar varmış gerçekten hayatımızda. Ay çok güzel bir abiyle. Tam da ocakbaşı gibi yanına oturduk o şeyin. Mangalın kenarına oturduk, tam ocakbaşı yapıyoruz şu an. Ne diyorsun? Çok iyi. Döner yiyeceğim ben. Dönerse senindir, dönmezse hiç senin olmamıştır. Artı 18 yapacağım kanalı.
Cappuccino.
Ayran. <laughs> Ayran. <laughs> Bak oraya, buraya o şey Nusret'in videosunu ekleyecek. Çok güzel olmaz mı?
Alık alık bakıyorum. Şimdi kendime gelmek için kiminle beraberim? Hayatımın kadınıyla. Buldum hayatımın kadınını. <laughs> Ne haber abla? Yine benimle konuşmuyorsun. Yine konuşmuyor arkadaşlar. Her seferinde, her gördüğümde deneyeceğim konuşturmayı. Bir gün gerçekten konuşturacağımı düşünüyorum kendisini. Yolculuğa devam. Ne içiyorum? Starbucks ablamı. Starbucks ablamı.
Anne, abimden taş ebe.
Efendim aşkım? Evet, okey. 20 lira Grande Chai Tea Latte. Amerika'daki kanka akrabalarım, sizin için içiyorum. <laughs> 1 dolar değil 20 TL. <laughs> Artık gerçi 1 dolar da 20 TL'ye denk gelmeye başladı. Mesaj ilgili yerlere ulaştı. Amerika'dayken bana asla Starbucks içirmiyordunuz. Türkiye'ye geldim. Doya doya kana kana Starbucks içiyorum. Parası neyse veriyorum, içiyorum. 1 dolarlık kahveler içmiyorum. <laughs> Evde çay demlemiyorum. Concik concik Starbucks içiyorum. Efe, ebe, ebeledim seni.
Hayır, ben edemiyorum.
Sen ebesin. Allah! <laughs> Yolculuğa devam. Geldik Bursa'ya. Bursa'da kalıyoruz arkadaşlar. Aşağıda kalıyoruz. Yukarı çıkacağız kayak yapmak için. 2-2,5 saatte geldik. 2,5 saatte geldik. 3. köprü üzerinden. Mis gibi çok güzel geldik. Divanda kalıyoruz. Divan Otel. Merhabalar.
Arkadaşlar biz buradayız.
Neredesin Efe'ciğim? Nereye geldik? Burası neresi?
Taraftasında.
Annenin ismine çok benziyor. Burası neresi? Bursa. Bursa'dayız. Verelim. Odamıza geldik. Uhuhu.